Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, bugün günlerden pazartesi, derbi ödüllerini toplayacağız. Ödülleri toplamadan önce videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. E, ondan sonra beş yüz abone olduk. Güzel bir satış sizi bekliyor ama satışı ne zaman yapacağımı daha planlamadım. E, ne istediğinizi yorumlara belirtin. Kendi ürünlerimle birlikte sizlere hediyeler vermeyi planlıyorum. Ama ne zaman olduğunu bilmiyorum. Onu söylemekle başlayayım. Bu arada bize daha demin dedemiz hediye getirdi. Yeni bir yaş günü hediyesi diyor. Yunus sürpriziymiş. Tamam, on tane hediye çekini alalım. Sarı vermiş. <clears throat> Ödüllerimizi toplayacağız. En son birinciydim. <clears throat> Dediğim gibi güzel bir satış sizi bekliyor. beş yüz abone özel demiştim. Satış yapacağım. E, bu videoda kısa olur zaten, büyük ihtimalle on dakika bile ne sürmeyebilir. Bilmiyorum. E, şunları bir ekran görüntüsü alacağız. Dediğim gibi ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. Herkesin leveline göre satış yapmayı planlıyorum. Zaten kendi sattıklarımı, eskiden satış yaptıklarımı bilir, bilir. Ne satacağımı da görürsünüz. Veya satış yaptığım şeylere bakın. Oğlum puzzle yerine şunu alsam mı lan? Şu hoşuma gitti ha. <clears throat> Kazık bulurum. Sarı hediye çeki alacağım. E, bant alacağım. Bant alacağım. Şey malzemeleri lazım. Çevirmeyeceğim çünkü elmasım otuz dört tane var. Bunu da yarınki derbiye alalım. Yarınki derbiye de bakayım ne varmış. Bu arada dediğim gibi ne istiyorsanız yorumları belirtin. Uzman Ligi düzeyine terfi ettin. Tamam, Şampiyonlar Ligi'ne az kaldı. Ee, beş yüz abone özel satış yapacağım dedim. Ee, kendi ürünlerim zaten var. Eski videolara bakın, ne sattığımı görürsünüz. Herkesin leveline göre satış yapmayı planlıyorum. Onu da söyleyeyim. Bakayım. Haydi bingo mu? Oyda bingo derbisi galiba. Tamam. Yarın bingo derbisi yapacağız. En sevdiğimiz. Birisi diyor da abi bingo derbisi ne zaman geliyor diye. Aha gelmiş. Haberin olsun, inşallah video izliyorsundur. <clears throat> Bu arada sesim gıcık tutuyor arada, yapacak bir şey yok. Düzeldim ama bayağı düzeldim. <clears throat> Buna da getirmiş. Bunu da toplayayım. Bu arada Huzur ikiden önce şey alayım. Bu videoyu dediğim gibi fazla uzun tutmayacağım. Hemen yükleyeceğim şimdi bunu. Şunu bir önce ekeyim şuraya. Benzin için. Vadeyi de mutlaka yapın diyorum. <clears throat> Allah belanı vermesin. Gıcık tuttu bayağı. Ee, bunu döndürdüm ben zaten videoya girmeden. Farm P S şeylerini de tamamladım full. Bunları da hepsini bitirdiğim zaman toplamayı planlıyorum. Tüm hesapla toplarız. Bunu da satmış. Tamam. Şimdi bunun hediyelerini de toplayayım. Ondan sonra videonun sonuna geleyim. Dediğim gibi e, ne istiyorsanız yorumlara belirtin. Zaten kendi ürünlerimi ben size satacağım. <clears throat> Kötü. Güzel bir şey vermemişsin. Lanet olmasın. <laughs> Taslağı alacağım. Puzzle'ı alacağım. Puzzle vida. <clears throat> Lan acayip gıcık tuttu. Çok kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın da kusura bakmayın. Buradan yeşil hediye çekini mi alsam, tapuyu mu alsam, tapuyu alayım, satarız. <clears throat> Baltayı mı balı mı alsam, balı alayım. T N T'm de var çünkü bayağı, ya da T N T alayım ya. Aynen böyle iyidir. <clears throat> Tamam. Uzman ligine çıktık. Yarın bingo derbisi var. <clears throat> Çok güzel bingo derbisi yaparız yarın. Bir aksilik olmazsa. Şimdi bunu yükleyeceğim direkt. Tamam. Yarın bingo derbisi yapacağız. <clears throat> Dediğim gibi yarın, ay yarın diyorum. Ee, satış yapacağız. Ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. E, herkesin leveli yeteceği şekilde ürün biriktirip satmayı planlıyorum yine. Ekmektir, mısır ekmeğidir, cart curt onları biriktirerek satacağız. Şeker makinesi ürünleri, havuçlu turta, cart curt işte. Zaten satış yapacağım zaman size ben söylerim ne satacağımı falan. Siz kendi istediğiniz <clears throat> özel bir şey varsa yorumlara belirtin. İnşallah isteyen alır diyeyim. Çünkü karambole koyuyorum buraya. Ee, otoclicker kullananları zaten bekletiyorum, satmıyorum. Ee, başka diyecek bir şeyim var mı? Ee, şu an için yok. İki tane kamyon gönder diyor. <clears throat> Barbekü bir kasap özelçesine şey ver. Tamam. Bunları yarın yaparım. Bunu da yollayayım. Ee, dediğim gibi videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın isterseniz. Çünkü yeni videolardan haberdar siz olun ilk. Diyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.